Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan okuduğunuz gibi görev yapacağız. Yeni karakterim Nani çıktı arkadaşlar. Nani destası yani. Yani çok da sevindim şimdi arkadaşlar. Ama karakter çıkmasını her zaman iyi bir şeydir arkadaşlar. Yıldız gücü çıkmasından iyi yani. Arkadaşlar ben ne? İşte arkadaşlar 14 bir kupa olacağım. Bu videoda bir sürü şey olacak arkadaşlar. Hatta ben şuradan müziği kapatayım, ses gelmiyor. Arkadaşlar şimdi 14 bir kupa olalım ilk önce, sonradan görev yaparız. Görev 3 maç kazan tara 6000 puan hasar ver. Tek hesaplaşma herkes tekrar açan çene. Arkadaşlar 8 maç kazan Colt ile oynayı yapacağım. Yani bu videoda kesindi. Arkadaşlar yorumlara yazın bu arada kaç kupasınız? Ben 14.000 kupayım diyeyim şimdi. Kaç karakteriniz var mesela? Mesela ben böyle şeyleri merak ediyorum arkadaşlar. Kaç kupasınız, kaç karakteriniz var? De efsaneviniz var mı? Ama benim
Let's go have a look-see.
Nadir karakterlerden bir tanesi de şey var. Arkadaşlar bir efsane. Nerede kaçalım? Arkadaşlar ben
Let's go have a look-see.
Şimdi alalım. Gel lan buraya.
Let's go have a look-see.
Yük toplayalım şimdi. Ama bizden de orada. Arıyorum bakayım nerede lan. Neredesin lan? Nani Reis var burada bir kere. Nani. Burada yüklü yukarı çıkıyor. 9 yüklüye bakıyor. Ne oluyor? Buradaymış.
Let's go have a look-see.
Ambulans. Gel lan buraya.
Neyse. Tek attım. Aa, rütbe yaptım.
Let's go have a look-see.
Gelsin. Arkadaşlar oradan burada bir kutu gelmişti. Alayım dedim kafadan. Baktım 26 altın. Sonradan dedim ki bir karakter geliyor kesin. Arkadaşlar sonra da baktım ki Nani gel. Efsane gelmesini beklerdim arkadaşlar. Efsane gelmesini beklerdim. Biraz önce vurdum onu. O ne lo? Süt. Gel lan buraya. Yakınımda durmuyorum. Üzerime atlayacak. Gel gel.
Let's go have a look-see.
Oo, işte böyle kralız biz de. Kaç. Ama bu ne lan? Altıncıyım ya. Aa, daha çok kolay geldi. Abi Nani ile 14 bir kupa almak ne demek? Bir de mega kutudan 6 yazıyor arkadaşlar, çıldırırım ama. Ama aksesuar çıkar. Ben burada şu an hiç kimse olduğumu bilmiyor. Aa,
Let's go have a look-see.
Albayrak kral mısın nesin lan? Geliyor mu? 14 bin kupa. Tamam, son 2 kupa. 8 9 yok. Ha 9 10. Arkadaşlar. Geliyor artık 14 bin kupayım. Şimdi deneyeyim arkadaşlar, ben 14 bin kupayım. Abi az önce ben Albayrak'ın şeyinden kaldım. Bir daha kalmak istemiyorum. Koş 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 koş. Gel gel.
Abi birazcık daha vursaydık var mı? 0 kupa. Abi ben bugün büyük kutu açıyorum, mega kutu açıyorum beleşten. Hatta 14 bir kupa dolu. En büyük şey olan da bu. Mesela karakter çıkmasından da önemli diyebilirim size. Sakın bay bay olma. Kaldırmıyorsa ben seni gebertirim kardeşim.
I'm so sorry.
Nani yani. Birisi yüzü. Kötü sıkıntı. 5 yük yaparsam ana max max max. Canı az Nani'nin arkadaşlar, o sıkıntı. Canı da çok olsa var ya, alayını indirir şöyle gibi. Herkes nane olur yani, onu da söyleyeyim. Ama canı az. 4000 oldu yaptım ya. Olsun. Arkadaşlar gidiyorum. Gidin lan. <laughs> Uuu, Max'e nasıl vurdum ama. İyi, taret kullanırken öldüm. Tareti kullanmayacağım. Taret kullanırken.
Enhance, enhance.
Ya arkadaşlar 14.000 kupa olduk sonunda ve. Sonunda ve arkadaşlar 14.000 kupa olduk. 20 yabancı yapayım da karakter de değil. Arkadaşlar size İngilizce yapayım ama bunu yap. Gitsin. Arkadaşlar ben bu dilde hep karakter çıkartmaya çalışıyorum. Yine bu dile güveniyorum. İnşallah. Bismillah. Arkadaşlar can sağlığı ama ne oldu arkadaşlar? 14.000 kupayım sonunda. Bu dilden de çıkıyorum ben. Yok. Arkadaşlar kullanım kodu size göstereyim. Sahne diye bir kod. Arkadaşlar YouTube'dan bulmuştum. Bu kod da bana nani çıktı. Size de karakter çıkar inşallah. Bana karakter nani çıktı. Güzel yani. Gördüğünüz gibi.
That was not my intention.
Şimdi arkadaşlar ben ne alsam ki? Colt'un görevini yapacağım.
Brawn and beauty.
Tamam da şimdi bu maçta hayır. İzleyin görün nasıl ilerledi. Enes çetesi.
Time for trouble.
Siz çete misiniz lan?
Time for trouble. That hurts. That's gotta hurt.
Kardeşimiz de böyle kullanmış.
Selfie time.
Abi nasıl yenmiştim ya direkt.
Brawn and beauty. Time for trouble.
Enes çetesi. İyi öldürdü. Dayı Mike onu yeme. Dayı. Dayı yeme sen. Oo Şeli de bizim burada pusmuş adam.
Brawn and time for trouble.
Adama bak. Mesela sen. Gel lan buraya. Buraya gel. Oo yüzüm verdi resmen. Abi birinci maçı kazandık.
Watch out, here I come.
14.000 kupa oldum arkadaşlar. Yeah. 14.000.
Time for trouble. Time for trouble.
Bari ben gel.
Cheater!
Aa, Nite'ye kaç kere vereceğim ya. Bunu aldım. Aa, git ya git. At at atsana lan. Atsana aman. Bırak atsaydın. Ya mal ya.
Brawn and
O pislik. Bir mal olmaz.
have mercy. Time for trouble.
Piç. Küfür etmek istemezdim arkadaşlar. Özür dilerim.
Ow! I'm too
Özür dilerim. Yani bir yerden kaptırdım kendimi. O primo'yu gebertin ya.
Time for trouble.
Ya at çabuk şunu ya. Yoksa yeneceksin kardeşim.
Time for trouble.
Böyle şans olamaz. Oh be.
Have mercy.
Bir gol yapacaktık zaten.
Brawn and beauty. Time for trouble.
Oo reis. Ayı var ya, ayı nita alacaktım. Kötü geldi.
No way!
Yok nita alacak.
Too pretty.
Tabii şunu da gebertin. Oh be babalar ya. O El Primo sadece.
Watch out, here I come.
Benden çok şey Brock'u sevdi takımda.
Check out my guns! <laughs> The show must go on.
Hadi bismillah primo. Sallar sallar sallar. Sallar Allah. Hareket etme. Burayı da açayım.
Cheater! Check out my headshot.
İlk ben mi alırım, onlar alır. O ben alırım. Artık yeter. <coughs> Oo, bayağı iyi gidiyoruz. Bu da daha yeni ikinci ama.
Watch out, here I come.
Bakın birisi var mı? Pro yok. Pro birisi olsaydı onu davet ederdim. Yapardık görevi. Hı. İyi yapar.
Watch out, here I come.
O hatta silahı sık.
Time for trouble. Let's do this. No way! Number one.
Oy, ver bana, ver bana. Ya öyle gidersiniz kardeşim.
Time for trouble.
Bize böyle bir voice.
Time for trouble. Let's do this. No way!
Bu maç tek arkadaşlar. Tek bu videoda tek Brawl Stars'ı görev yapacağız. Bir de başlıkta bir şey koyacağım.
Too pretty time. Time for trouble.
14 şeylik diye. Oo kardeşim. Evet, onu yapalım.
That hurt. Time for let's do this. Not the face.
Uy, ultimi dolmuştu be. Abi onu da Spike aldı
Brawn and
Bura bizim yerimiz hep kapalı ama oranlar hep açık. Herkesi öldürdüm daha neydi ben? Yıldız oyuncu benim.
Brawn and beauty.
Eve geliyor.
No way! Check out my gun!
Abi bayi takıp çıktık ha.
Watch out, here I come.
Neden buraya?
That's gotta hurt.
Onu öldürdüm.
Oo, birisini de öldürdük yani bayağı. İlk maç oluyor.
Too pretty for pain.
Şimdiden 15 dakika oldu. Arkadaşlar. Abi videoyu sonuna kadar izleyin ya. Bazıları direkt yorumun altına çıkıyor videolar.
Too pretty for pain.
Ne olur izleyin sonuna kadar.
Time for trouble. Cheater, have mercy.
İnternet çekmedi. Abi oynayacaksın kardeşim. Oynayacaksın kardeşim.
Too pretty for pain. Time for trouble.
Saklama gibi bir şey yapma.
Showtime.
Şöyle yap.
Not the face. I want my mommy.
Aa bak vallahi gördün mü? Aa tamam abi vazgeçtim. Tamam vazgeçtim.
Watch out. Here I come.
Hep alarak çok kolay yapıyoruz maçları.
Too pretty for pain.
Son 4 maç. Sonra büyük kutu geliyor. Her zaman arkadaşlar ben büyük kutu açınca seviniyorum.
Watch out. Here I come.
Veya kutu açınca çok sevinmiyorum.
Time for trouble.
Ben garip bir insanım. Aa adamsınız. Süper kutuyu çekiyor.
No way!
Ya biz böyle kralız anladınız mı?
Self brawn and beauty.
Takım iyi çıkıyor bizim takımlar ya. Bak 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 şurada geliyor. Tamam mı lan?
Bullet storm! Sorry, noob. Watch out. Here I come.
Abi biz proyuz ya. Son 3 maç. Son 3 maç sonra geliyor arkadaşlar.
Too pretty for pain.
Büyük kutudan da karakter çıkarıp o kadar çok uğraşıyorum ki.
Time for trouble. That hurt.
Büyük kutuda oynamayı seviyorum ya. Oynamayı seviyorum.
That's gotta hurt.
Şunları hep
Too easy.
yapamıyorum.
Number one.
Ben atıyorum aslında.
Time for trouble. Not the Have mercy! Too pretty for pain.
Buralar çok tehlikeli.
Time, baby!
Yani çok tehlikeli. Şurada geliyor. Şunun ultisi var. Şunun ultisi var. Ultisi çok tehlikeli. Yok ultisi. Evet. Dynamite ölmemek çok tehlikeli. Hayır hayır.
Brawn and
Oh be. Az kalsın ölüyorduk zaten.
time for trouble.
Gel buraya. Tamam, ben ulti yapmıştım zaten.
Time for trouble.
Gel lan şuraya.
I'm too pretty.
Ya abi ya. Allah Allah ya. Gol atacaklar ki ultisi de olmuyor şimdi. Ha, okay.
Too pretty for pain.
Git bak git.
This is too easy.
Abi ya oynamasını mı bilmiyorsunuz ya.
Too pretty. Brawn and beauty.
Artık bir gol atalım.
<laughs> I want my mommy.
O Dynamite yüzünden. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bir maçta da kaybederiz. Bir şey olmaz yani. Bakalım kaç maç olmuş.
Watch out, here I come.
Her yerde oynasak her yerde kadar çok olur yani. Ben de burada kalabilirim.
Too pretty for pain.
Haritalara bak.
That hurt. I want my mommy. Pretty for pain. Not the face. That hurt. I'm too good.
Bazen
Too pretty for pain.
sonraki maç.
Abi bak.
Watch out, here I come.
Çok dakikası oldu. Belki de en uzun videolarından birisi oldu bu.
Time for trouble.
Büyük ihtimalle olmuştur.
Not the face!
Şunu öldük oynamıyor arkadaşlar.
Have mercy!
Abi ya. Primo.
Time for trouble.
Ama bu ne ya?
Check out my gun. Oh, that's gotta hurt. I'm too pretty. Brawn and beauty.
Ya ama bu ne ya? Kupa kaybetmek istemiyorum.
Too pretty for pain.
Abi ya çabuk. Şu görevi bitirelim arkadaşlar. Bir taşıyan video bitecek. Yani çok uzun oldu.
Watch out, here I come.
Yani uzun videoları ben sevmiyorum. Yeşil de kesin onların portalına gidiyordu arkadaşlar, söyleyeyim.
Watch and learn. Watch out, here I come.
Arkadaşlar bu da son maç. Bunu da kazanayım. Videoyu bitireyim arkadaşlar. Yani 14.000 kupa olduk. Ama
Watch out, here I come.
arkadaşlar bizimkiler mesaj attı videodayken.
Selfie time.
Abi işte proluk buna denir. Tamam arkadaşlar, kutum geliyor.
Too pretty for pain.
Her zaman az altın gelirse karakter çıkar arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Dilimi yabancı yaptıracağım. O geldi az altın. Karakterim kadar. Sahte Kürt. İyi. Ama bakalım arkadaşlar nasılmış Nisan. Nisan'a işe saralım. Uça saralım. Ya bu nasıl? Ayı pençesini. Ay çok iyi, çok iyi, çok iyi. 3 saniyelik. Oy labirent resmen la benim harita. Haritayı ne çalalım ha?
Let's rock!
Nereden anladığımı bilmiyorum ama. Arkadaşlar biraz ses gelebilir. Ana hadi tamam. Hadi görüşürüz. Şuraya geliyor. Ben uçamıyorum. Demek ki. Hala oradaymış. Abi Nita ayımı göndereceğim. Ayım geliyor ha. Bence kaçın. Tam bir kazandık. Oha lan bir. Bir de kar. Aksesuarını gördük arkadaşlar. Geliyor bak. Biz kaybettik abi. Biz ikisi birbirine kaldı. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sonunda 14 bir kupa oldum. Görev yaptık. Bir kutu açtık. Nita'nın aksesuarı çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizce ondan sonra hangi karakter gelecek sizce? Ben o bayrak istiyorum da arkadaşlar. Hadi hayırlısı. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. İnşallah size de karakter çıkar. Bana Nani çıktı gibi arkadaşlar. Size de çıkar inşallah arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizce bundan sonra hangi video gelsin?